Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili kardeşlerim, dostlarım, hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi dört Salı günündeyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir sevgili kardeşlerim. Güzel bir gün, hayata pozitif bakacağımız muhteşem bir gün.
Çok daha erken bir saatte yayın açarım diyordum ama nasip olmadı. Ee, sevgili kardeşlerim, hakkınızı helal edin inşallah. Aleyna aleykümselam. Erol Özdemir selam demiş. Hoş geldiniz yayınımıza, sefalar getirdiniz. Yorumunuz için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Mevsim normallerinin üzerinde bir sıcaklar olacak bu hafta deniyor haberlerde sevgili dostlar. Ee, o yüzden biraz daha dikkatli olalım, olalım bu sıcaklar konusunda. Eğer yaşımız otuz yaşın üzerindeyse kronik rahatsızlıklarımız ki kalp rahatsızlıkları, tansiyon, şeker rahatsızlıklarımız varsa e, mümkün olduğunca güneşin dik vurduğu öğlen saatlerinde mümkün olduğunca dışarı çıkmamaya gayret gösterelim. İlla çıkacaksak da e, beyaz kıyafetler, ondan sonra şapka e, gibi önlemler alalım sevgili kardeşlerim. <clears throat> Çünkü sıcaklar soğukta kışın kar nasıl ki etkiliyorsa soğukta da aynı şekilde, şey, sıcakta da aynı şekilde etkiliyor sevgili kardeşlerim.
Sevgili kardeşlerim, umarım bugününüz dününüzden ve geçmiş her gününüzden daha hayırlı olur inşallah. Daha mutlu olursunuz inşallah. Kalbinizin en bilinmeyen, görünmeyen köşesinden inşallah var olan duanız, dileğiniz, herkesten gizlediğiniz hayra bir beklentiniz bugün gerçekleşir inşallah. Allah'ım kabul eder inşallah duanızı inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim yollarınızı, bahtlarınızı açık eylesin inşallah. Rabbim işlerinizi, güçlerinizi rast getirsin inşallah. Rabbim trafikte olan sevgili kardeşlerime hayırlı yolculuklar, kazasız belasız yolculuklar nasip eylesin inşallah. Rabbim okula giden öğrenci kardeşlerime son haftaları bugün başarılar ihsan eylesin inşallah. İnşallah çok iyi notları vardır öğrenci kardeşlerimin. En iyi yerlere, en üst basamaklara, kariyerlerinin en üst noktalarına ulaşırlar inşallah. Gelecek nesillerimiz bizim, öğrencilerimiz, canlarımız, notları kötü bile olsa sevgili kardeşlerim, onları bağrımıza basalım, sevelim, koruyalım. Ha, kızmayalım mı? Kızmayalım. Konuşalım onlarla. Çünkü onlar bizim gelecek nesillerimiz. Biz öleceğiz Allah'ın izniyle. Ee, vademiz dolduğu zaman, ömrümüz bittiği zaman ve gelecek nesillerimiz bu dünyada insanlığa, insanlara hizmet edecekler sevgili kardeşlerim. Rabbim evlatlarımızın yollarını, bahtlarını açık eylesin inşallah. Dualarını kabul eylesin inşallah.
Muhteşem Ünye denizimiz sevgili kardeşlerim. Umarım net görebiliyorsunuzdur. Şimdilik görüntü kalitemiz çok yükseklerde değil. İnşallah daha güzel bir görüntü kalitesine ileride kavuşacağız inşallah. Ne yapıyorsun acaba? Sinyal vermeden atlıyorsun önüme. İşte böyle sevgili kardeşlerim. İşimize gidiyoruz Allah'ın izniyle. Kırmızıdan alabilecek miyiz? Çok şükür. Yeşil yanmadan korna çalmaları araçların çok ilginç sevgili kardeşlerim. İşte birbirimize sabrımız bu kadar. Trafikte birbirimize saygılı olmalıyız. Ama çok da dikkatli olmalıyız. Sinyal vererek geçmeliyiz sevgili kardeşlerim. Sinyal vermemiz çok önemli. Eğer sinyal vermeden geçiyorsak bunlar sıkıntı yaratır diye düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Demiyorum ki. Kaç tane araba geçti. Ambulansa yol vereceğim diye sevgili kardeşlerim. Görüyorsunuz kaç tane araba geçti bizi. Geçemedim. Şundan sonra geçeyim. İnşallah. Bir kamyon en az iki dakikamı yedi.
İşte trafik böyle işte sevgili kardeşlerim. O yüzden dikkat çok önemli, sinyal çok önemli. Ben ambulansa yol verirken de dikkat ettim. Çok şükür. Çok dikkat ettim. Ondan sonra kamyonu geçip yol vermek istiyordum aslında. Ama içinde acil hasta taşıyan ambulansa yol vermeme gibi bir durum söz konusu olamazdı. Selam demiş Rauf Aliyev kardeşim. Aleyna aleyküm selam. Hoş geldiniz yayınımıza. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun. Allah'ım dualarınızı, dileklerinizi kabul eylesin inşallah. Rabbim bu dünyanızı ve ahiretinizi cennet eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Ben de yukarıda olayım. Evet. Sevgili kardeşlerim, sevgi, selam ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Akşam mesai bitince dörtten sonra inşallah güzel bir yayın yaparız inşallah kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Cansınız kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, esen kalın. Evet. Buradan da çıkabilirsek. Sevgili kardeşlerim, fazla kilo almak da sıkıntı biliyorsunuz. O zaman fazla kilonuz varsa da kımıldayamıyorsunuz, nefes alamıyorsunuz. Ona da dikkat edelim. Fazla kilolarınız varsa bol bol spor yapın. İnşallah. Şuradan geçeceğim inşallah. Evet. Güzel bir mesai olur inşallah. Ünye Denizimiz, hastanemiz. Sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Hoşça kalın. Olabilir.